Bina Sınav Komisyonu, sınav günü sınav kutularını şehir içi sınav evrakı nakil koruma görevlilerinden tutanakla teslim alarak etiket bilgilerini kontrol eder. Seri numaralı güvenlik kilitlerini keserek sınav kutularını açar ve içindeki sınav paketlerini sayarak kontrol eder. Her oturum için farklı renkte kutu ve etiket kullanılacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfı, cevap kağıtları, soru kitapçıkları ve salon aday yoklama listesinin bulunduğu sınav paketlerini salon başkanlarına imza karşılığında teslim eder. Gözetmen, görevli olduğu salona giderek öğrencileri karşılar. Öğrencileri sınava geçerli kimlik belgesini kontrol ederek alır, geçerli kimlik belgesi yanında olmayan öğrencileri sınava almaz. Öğrencilerin fotoğraflı ve onaylı sınav giriş belgesinde belirtilen salonda kendi sıra numarasında oturmasını sağlar. Gerekli kimlik kontrolleri ve yerleştirme işlemlerinden sonra salon başkanı sınav paketini öğrencilerin gözü önünde ve sınavın başlamasına yaklaşık 15 dakika kala açar. Açılan sınav paketlerinden sırasıyla sınav evrakı dönüş zarfı, salon yoklama listesi, sıralı aday cevap kağıtları ve soru kitapçıkları çıkacaktır. Salon aday yoklama listesindeki yazılı sıraya göre yerleştirilen öğrencilere kendi isimlerine göre basılmış olan cevap kağıtlarını dağıtır. Cevap kağıdında yer alan imza bölümünü öğrenciye kurşun kalem ile imzalatır. Salon görevlileri dağıtılan sınav evrakında yer alan bilgilerin öğrenciye ait olup olmadığını kontrol eder. Sınavın başlama ve bitiş saatlerini öğrencilerin görebileceği şekilde tahtaya yazar. Sınavın ilk 30 ve son 15 dakikasında sınav salonundan çıkamayacaklarını öğrencilere duyurur. Soru kitapçıklarını S kuralına göre öğrencilere dağıtır. Öğrencilere soru kitapçığının sayfalarını kontrol ettirir. Eksik sayfa ya da baskı hatası varsa kitapçığı yedeği ile değiştirir. Öğrencilere soru kitapçığının ön yüzüne adını, soyadını yazmalarını söyler. Sınavı başlatır ve başarılar diler. Sınavın başlamasından itibaren ilk 15 dakika içerisinde salona gelen öğrencilerin sınava katılmalarını sağlar. Bu öğrencilere ek süre verilmez. Öğrencilerin cevap kağıdı üzerindeki kitapçık türünü gösterir, kutucuğu doğru olarak işaretleyip işaretlemediğini kontrol eder ve salon aday yoklama listesine gerekli kodlamaları yapar.
Sınava girmeyen öğrencilerin salon yoklama listesinde isimlerinin karşısına silinmeyen kalemle girmedi yazar. Cevap kağıdındaki ve salon yoklama listesindeki sınava girmedi kutucuğunu kurşun kalemle kodlar. Öğrencileri sınav bitimine 15 dakika kala 15 dakikanız kaldı, cevaplarınızın cevap kağıdına kodlanmış olmasına dikkat ediniz şeklinde ve sınav bitimine 5 dakika kala 5 dakikanız kaldı şeklinde uyarır. Sınav süresinin sonunda sınavı durdurur. Cevap kağıtlarını ve soru kitapçıklarını öğrencilerden teslim alır ve salon aday yoklama listesini kurşun kalem ile imzalatır. Teslim edilen evrakın eksik olup olmadığını kontrol eder. Salonda sınav evrakı kalmadığından emin olur. Cevap kağıdındaki salon başkanı ve gözetmene ait bölümü silinmeyen kalemle imzalanır. Sıra numarasına göre dizilmiş cevap kağıtlarını, salon aday yoklama listesini ve varsa diğer evrakını tutanak gibi eksiksiz olarak sınav evrakı dönüş zarfına yerleştirir. Soru kitapçıkları ve sınav giriş belgeleri dönüş zarfına konulmayacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfı üzerine kullanılan, kullanılmayan toplam cevap kağıdı sayısını yazar ve gerekli işaretlemeleri yapar. Salon başkanı ve gözetmen bilgilerini yazıp imzalar ve zarfı kapatır. Sınav salonunda unutulan sınav evrakı, dönüş zarfına konulmayan cevap kağıtları işleme alınmayacak olup yasal sorumluluk salon görevlilerine ait olacaktır. Bina Sınav Komisyonu sınav bittikten sonra salon başkanları tarafından getirilen ve içinde cevap kağıtları, salon aday yoklama listeleri ve varsa diğer evrakın tutanak ve benzeri bulunduğu ağzı kapatılmış, üzeri imzalı sınav evrakı dönüş zarfı ile soru kitapçıklarını imza karşılığında teslim alır. Sınav evrakı dönüş zarflarını salon sırasına göre dizip, sınav evrakı geri dönüş kutularına koyarak seri numaralı güvenlik kilidi ile kilitler. Değerli sınav görevlileri, sınavların sorunsuz tamamlanması için gösterdiğiniz önem ve hassasiyete teşekkür ederiz.